Arkadaşlar merhaba. Yarın 15 Ocak 2021 Cuma Kocaeli At Yarışları 6 koşulu bir program. İzmir At Yarışları da 7 koşulu bir program bizlere sunuyor. Ben her iki ilimize de oyunlarımı yaptım. Şablonda paylaştım. Arkadaşlar emeğe saygı adına lütfen her videomda rica ediyorum. Çünkü görenli sayısına bakınca beğeni sayısı çok az. Yazık, emek veriyoruz. Sizlere iyi hizmet yapmam için, beni motive etmek için lütfen beğeni yapmanızı ve paylaştığım videolarınızı paylaşmanızı diliyorum, istiyorum, rica ediyorum. Ailemizin genişlemesi için bu çok önemli. Lütfen herkes kendine yakışanı yapsın. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.